Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bu lanet olası Godzilla Smash 3'ü oynuyoruz. Bam. Süper can sömür. Oğlum sen ne yaptın zannediyorsun lan? He? Dur bir atomik nefes kalsak. Sen bittin. Alan lovu. Bakın şimdi alan lovuna ne olur? Alan lovu böyledir. Şu sarıları hazırlıyorum. Gel bir tankçım. Al. Dur. Hazır mısın tank? Bir tane de 40 vurdum. Hayır, tank low çıktı. Low tank. Tank çok low. Sarı. Hadi sarı. Hayır. Aa, vurdu bir daha. Hayret. İlk defa vurdu tank. Dur be. Senin ağzını kıracağım. Ağzını kıracağım. Senin bir ağzını kırayım. Ağzını kıracağım şimdi. Sen şimdi ne yapacağım? Şimdi bir o ağzını bir kırayım da gör. Kırdık ağzını. Dıdıdıdın. Şimdi tamam, hemen yaptık değil mi? Yapmışım. Şu kahverengi. Alın bakalım. Lan. Alan lovları siz bittiniz. Alan lovu. Ya yok olacaksın. Adam hala sıkıyor. Bakın lan, daha yeni can tazeledim. Beni kızdırdınız lan. Al. Ortağın gitti, ne yapacaksın sen? Bekle sen. Bam. Hadi bakayım. O güzel. Hemencik atomik nefes kastım. Sen bittin. Al bakayım. Ha ha ha. Oh. Dediğim gibi niye bu oyunu oynuyorum? Artık önemli değil.
Tamam. Ne yapayım, renkimiz 2 ise ne yapayım? Ben bu oyunu anca normal oyun olarak oynuyorum. Normalde bu oyunu oynamam. Tears, Attack, Godzilla and... Aha, durun bir hazırlık yapalım. Şöyle. Şöyle dur. Şöyle feci bir şey yaparsak bakalım ne kadar canı gidecek. Oo. Durdu. Tamamdır. Allah Allah, görüşürüz Allah'ın lovu. Kesin yine köprüde bize bir şeyler sataşacak da ne? Sataştın. Al sana. He, atmadın. Hayret. Sen nasıl bir kralsın ya? Bam. Avsın. Bence de hocam. Hocam bence de tam bir A ve some. Lan tank. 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 Tankçı lavuk da gitti. Bayağı bir can kasalım. Güzel. Oo. Dur ben bir atomik nefes kasayım dediydim. Tamam. Lan niye vurmayın bana? Tamam. Oo. Öyle bir cana gitti ki. Tamam Amer, sen ölmeyi hak ettin. TD. Gel. Tamam, atomik nefes kastım. Sen bir yok ol. Yok oldu. Yok oldu. Şimdi ne yapıyorsun sen? Hadi son bir tur. Orası da bura. Hadi son burayı oynayalım. Ondan sonra biteceğim. Bitiriyorum. Dur ben önce yapabilecek şeyimi... Tada! Oo! Ben mekanları kırabileceğim. Tamam. Kardeş çıkart bir. Ben durduk yere şunu yapmak istedim.
Aynen, hafiften de canı gitti zaten. Tamam. Bir kez daha tokatladım seni. Hadi bakalım. Ki, acaba kim bilir nasıl kişiler çıkacak? Aha. Aa, bu ölmeyi hak ettin. Aha da sen yani yok etmeyi, yok olmayı hak ettin. Of. Öyle bir vurdum ki adamın neredeyse ameldi. E senin amel defterin kapanacak. Kapandı. Aha. Sen kime vurduğunu zannediyorsun he? Abi. Abi ayağımı ye sen şöyle bir. Sen bir güzel ayak ye. Ben atomik nefes kasacağım. Niye kasıyorum? İleride daha çok feci, daha kötüler çıkabilir diye. Kardeş izin ver de atomik nefes kasayım. Dur. Şöylesi daha iyi gibi. Bunlarla sen bu sefer sen ölmeyi hak ettin. Aha, köprüde bizi bir şeyler daha bekliyor. Aynen. Ben ne demiştim? Bizi bir şeyin beklediğini biliyordum. Seni dur lan. Ben şu tanka bir atomik nefes basayım. Tek yedi zaten. Akıl. Dan. Haha. Oh. Tamam. Neredeyse amel defteri kapanacak. Şöyle yaptık mı amel defterin kapanıyor senin reis.
Kerem sessiz olur musun kardeşim ya?
Tamam.
Şarjla da oynama, bırak onu.
İnşallah. Tamam, bu kadar yeter.